Absent. Yeşil peri olarak da bilinen absent içkisinin alkol oranı onu halüsinojen yapmaya yeter mi? Yeşil peri olarak da anılan absent, 1900'lerin başında Fransa, İsviçre, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer birçok ülkede yasaklanmıştı. Yetkililer bu yüksek alkol içkiyi çocukları suçlulara dönüştürmek, ahlaksızlığa teşvik etmek ve cinayetlere ilham vermekle suçluyorlardı buna sebep olan şeyin absentin halüsinojen içerikli olduğu ve dolayısıyla insanlara gerçek olmayan şeyler gösterdiği iddia ediliyordu. Bu durum absentin popüler kültürde köklü bir yer edinmesine neden oldu. Örneğin Türkiye'de Beysatçı dizisinde de bir sahnede bu içkiye yer verildi. Halbuki Absent Amerika Birleşik Devletleri'nde alkollü içeceklerin yasak olduğu dönemde üretilen herhangi bir alkollü içki ile birebir aynı işlemlerden geçiyordu. Bugün biliyoruz ki anason aromalı ve çok yüksek alkollü bir içecek olan absent eğer standartlara uygun şekilde üretilirse diğer likörlerden yapısal olarak daha tehlikeli değildir. Bu arada söylemek gerekir ki absent şeker eklenerek şişelenmediği için bir likör değil bir sprittir. 2023 yılı itibariyle miktarına ve alkol oranına bağlı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde 28 ila 120 dolar arasında, Türkiye'de 2165 ila 3000 lira arasında satılan absente popülerliğini kazandıran ve dikkatli tüketilmemesi halinde tehlike doğurup halüsinojenlerle kıyaslanmasına neden olan şey üretiminde kullanılan malzemelerin sıra dışılığı değil aşırı yüksek alkol oranıdır. Absent'in suçlandığı halüsinasyon masalları, Oscar White ve hayali laleleri, Van Gogh'u delirten içecek olduğu iddiaları, insanların sebep olduğu aile katliamları ve ani ölümler. Absent'in %45 ila %74 arasında ölçülen çok yüksek bir alkol oranından ileri gelmektedir. Bu oranlar 90 ila 148 dereceye tekabül etmektedir. Kim absentse %90 civarında alkol oranı ile üretilmektedir. Viski gibi sert sayılabilecek bir alkollü içeceğin bile %40 olan alkol oranı olduğu düşünülecek olursa absent tüketiminin neden dikkatli bir şekilde yapılması gerektiğini izah edecektir. Absent tanım gereği bir halüsinojik değildir. Fakat alkol oranları ve bitkisel aroması onu diğer alkol içeceklerden net bir şekilde ayırır. Absent nasıl üretilir? Geleneksel absent, anason, rezene ve içkiye ismini veren pelin otuna çeşitli diğer maddelerin karıştırılması ile yapılır. Anason, rezene ve pelin otu alkole yatırılır ve daha sonra bu karışım damıtılır. Damıtma işlemi bitkisel yağların ve alkolün buharlaşmasına neden olur ve suyla acı özler bitkilerden ayrılır. Rezene, anason ve pelin yağları daha sonra bir soğutma alanındaki alkolle yeniden yoğunlaşır ve damatıcı ortaya çıkan sıvıyı absente olması gereken alkol derecesine düşürür. Bu noktada absent berraktır ki birçok üretici damıtma işleminden sonra absentin klasik yeşil rengini elde etmek için karışıma bazı otlar ekler. Bu yeşil rengi veren bitkilerin klorofil yapısıdır. İçkinin ve muhteviyatının modern analizlerine bakıldığında absentle ilişkilendirilen ölüm vakalarının aslında alkolizm dolayısıyla veya alkol zehirlenmesi ve sahte içkiler gibi içeriğinde zehirli bileşenler de bulunabilen ucuz ürünlerin tüketimiyle alakalı olduğu ortaya çıkmaktadır. Eğer güvenilir olmayan satıcılardan absent satın alırsanız sahte içki içme olasılığınız oldukça yüksek olacaktır ve bu zehirlenerek ölmenize sebep olabilir. Benzer şekilde eğer garajınızda bir damatıcı yoksa internette yapılan Kendin yap kitleri absent yerine korkunç bir tatlandırıcı likörle oluşturulmuş berbat bir bitkisel bir meşrubat yapmanıza sebep olacaktır. Absente yönelik yasal düzenlemeler ve gerçek absent. 2007 senesinde Amerika Birleşik Devletleri de absentin 100 senelik yasağını kaldırmıştır. Avrupalı damatıcılar yeniden yeşil periyi Amerika Birleşik Devletleri'ne ithal etmeye başlamıştır. Ancak bu defada kokteyl ve absent meraklıları yeni absentin halen aslına sadık olup olmadığını tartışmaktadırlar. Günümüzde gerçek absentin birçok ülkede yasak olduğuna yönelik yaygın bir mit olsa da gerçek absent diye bir şey bulunmamaktadır. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerde bourbon gibi içeceklerin çok net tanımları olsa da absent için öyle bir tarif bulunmamaktadır. Sadece İsviçre'de absent olarak işaretlenecek içeceklerin distile edilmiş olması, doğal renklendirici kullanılmaması ve belirli katkı maddelerinin içermemesi gerekmektedir. Ancak bu diğer alkollerin tanımına göre çok gevşek bir tanımdır. Dolayısıyla günümüzde Van Gogh'un içtiği absentle birebir aynı absent içmek mümkündür. Absent çok net bir tanıma sahip olmadığı için günümüzde birçok ülkede net bir şekilde yasaklanmış değildir. Sadece belirli alkol düzeylerinin üzerinde içecekler genel olarak yasaklıysa absent de muhtemelen bu yasaklara dahil olacaktır. Halüsinasyon iddialarının kaynağı Tuğcun. Absente halüsinasyon ünvanını kazandıran etkin kimyasal madde pelinotunda bulunan tucun isimli bir maddedir. Aslında yüksek dozlarda tucun zehirlidir. Çünkü tucun bir gama aminobütrik asit engelleyicidir ki yeterince alındığında beyindeki gama aminobütrik asit reseptörlerini engelleyerek istemsiz kasılmalara neden olabilmektedir. Bu madde pek çok besinde doğal olarak bulunsa da bu bitkilerin hiçbirinde size zarar verecek dozda değildir. Absent üretimindeki damıtma sürecinin sonunda da Üründe çok az miktarda tujon bırakılmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği'nde tujon seviyesi litre başına 10 miligramla sınırlandırılmıştır. Modern bilim sayesinde bugün biliyoruz ki bir insanın absent içindeki tujondan zehirlenmeden epey önce çoktan alkol zehirlenmesinden ölecektir. Dahası yüksek dozlarda alındığında bile tuğcunun halüsinojik etkiye sahip olduğuna dair bir kanıt yoktur. Örneğin Journal of Studies on Alcohol dergisinde yayınlanan bir makalede kilogram başına 0.28 mg gibi yüksek tuğucun tüketiminin dikkat toplamayı zorlaştırdığı gösterilse de kilogram başına 0.028 mg gibi düşük dozlarda normal alkolden farklı herhangi bir etkiye rastlanmamıştır. Yüksek dozda tüketimde bile denekler normal alkolle yüksek tuğucun içerikli alkolü ayırt edememişlerdir. Örneğin absent yasaklarına sebep olan ve 1905'te ailesini öldüren adamın kayıtları incelendiğinde şahsın o sabah kalktığı andan itibaren gün boyunca içki tüketti, bir noktada absente de tükettiği görülmektedir. Yani söz konusu katliamın doğrudan absentle bir ilgisi yoktur, alkolizmle bir ilgisi vardır. Peki ya Oscar Wilde? Şüphesiz şair yürüyen laleleri tüm gece absente içtikten sonra sabahın ilk ışıklarında bardan çıkarken görmüş veya duygularını yaratıcı ve sanatsal bir dille durumunu teşbih etmiştir. Absent'in ona gerçekten yürüyen laleler gösterdiğini kanıtlamak mümkün değildir. Yani Absent'in halüsinojenik veya anormal etkileriyle ilgili iddiaların muhtemel tamamı uydurmadır. Özellikle de gerçek absent olarak anlatılan eski zamanlarda merdiven altı şekillerde üretilen absent içine karışan tehlikeli kimyasallar bu mitlerin kaynağı olabilir.